Ne kadar paran olursa olsun okula yürümek evrenseldir. Yani neredeyse. Yepyeni telefonum ne kadar pahalıydı biliyor musun? Ödeseydim bari. Kurtarılabilir mi acaba? Tamire yüz dolar filan gider. Ama daha ucuz bir yol biliyorum. Her şeyi düzeltmek için biraz seloteyp gibisi yok. Güzel görünmeyebilir ama en azından çalışıyor. Şimdi büyük an geldi. Hadi. Evet. Beni duyabiliyor musun? Ama paran varsa akıllı telefonun kırılması gibi aksilikler hiç de büyük sorun yaratmaz. Önüne baksana. İnsanların nesi var ya? Aa, şu devasa çiziye bak. Sanırım yeni bir telefon almalıyım. Önce ben gördüm, çekil. Fakirler de ne kavgacı. Neyse ki yedek telefonum var. Alo, pardon, nerede kalmıştık? Ay şu fakir insana bak. Oo, çok, o çok fakir. Hemen yardım etmeliyim. Tam doğru miktarı ayarlamam lazım. Harika, işte bu kesin yardımcı olur. O da ne? O kahvemdi. Aman tanrım, çok özür dilerim. Durun düzelteyim. Ay parmaklarım ıslandı. Ah, gitmem lazım. İçeceğime hem para hem de parmaklarını soktu. Ah, ne kadar güzel uyudum. Bir dakika, bu çarşaflar mısır keteninden değil. Anla zenginimi, ben para zengini olmak istiyorum. Hayır. Diş macunu bile fakir duruyor. Bunda hiç diş macunu kalmamış ki. Neyse bir deneyeyim. Çık dışarı. Çık dışarı dedim. Ay, lavaboya düştü. Galiba bunu kullanmam gerekecek. Hiç yoktan iyidir sanırım. Vay canına, çok garip rüyalar gördüm. Bir dakika, neredeyim ben? Burası benim odam mı? Müthiş. Şu pijamaya bak, ipek galiba.
Ah, sanırım dileğim gerçek oldu. Aman tanrım, şu banyoya bak. Bunu kesinlikle hak ediyorum. Ay, önce hangisini kullansam acaba? Oo, en lüks parfümler. Kullanabilir miyim? İyi, aslında teşekkürler almayayım. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Oo, bu güzel görünüyor. Biraz sıkayım. Evet, harika. Bir dakika. Bu da ne? Tuvalet spreyi mi? Ee, neyse, zaten kim bilecek ki? Evet, tamam, bu kesinlikle doğru cevap. Ha? Kylie ne yapıyor öyle? Sınav mı? Olamaz, hazırlanmadım ama. Hiç çalışmadım ki. Hey, sen bana bakar mısın? Bana bununla ilgili yardım eder misin? Sanırım etmezsin. Tamam, başka bir şey denemek zorundayım. Annemin istediği gibi bir avukat olabilirdim. Tam size göre bir şeyim var. Oo, paralara bak. Bir dakika, hayır. Ben bir öğretmenim, rüşvet alamam. İşine bak. Kylie, bana sınavda yardım eder misin? Ha, tabii benimkine bakabilirsin. Hey, neler oluyor? Bu his de ne? Sanırım tekrar zengin oluyorum. Ben de eski benim. Yaşasın, normale geri döndük. Söz konusu öğrenmek olunca hepimizin durumla başa çıkma yolu farklıdır. A eksi mi? Yok, bir de F olsaydı. Ah, neden benim başıma böyle şeyler geliyor? Cidden mi? Bir saatlik çalışma işe yaramış. Bebeğim, şimdi zeki falan mı oldun? Sen hangi tip öğrencisin? Vay canına. Bu da kimin koruması? Bize mi bakıyor? Metal dedektörü çıksın. Dikkat edin çocuklar. Yanınızda silah yok değil mi? Ya sen güzel bayan? Güzel. Bu sistemler denetlendi. İçeri girebilirsiniz küçük hanım. Bu kız kendini ne sanıyor? Aa, bu Nina ya. Böyle bir giriş yapmasının bir açıklaması var mı? Burası senin için fazla mı soğuk fındık? Siz neye bakıyorsunuz öyle?
Bu sıra kabul edilemez. Bu nedenle çok daha rahat bir şey getirdik. Keşke biraz daha hafif olsaydı. Huh. Böyle çok daha iyi, teşekkürler. Bu koltuk harika. Bu gerçek olabilir mi? Ee, bir şeyler öğrenecek miyiz? Hey öğretmen. Pardon. <laughs> Bana ihtiyacınız olursa burada olacağım küçük hanım. Okulu seviyor musun sen? Nina kütük gibi uyumuş ha? Her güzel şeyin bir sonu vardır. Peki buna kim sevinir? Aklımda ne vardı? Tabii ya, takımla buluşacaktım. Müthiş bir gün başlasın. Şuraya çabucak bir uğrayayım. Saçlarımın kesintisiz güzel olduğu onuncu gün başlıyor. Bu benim şarkım. Güzel bir telefon ziline kim dayanabilir ki? Bastır bizim takımı. Ani tezahürat yapmaya karşı koyamam. Şimdi işime döneyim. Bu masa iyi. Bu zil mi? Hazır. Tamam. Hadi. Of, bu ikisi de hep gösteri yapar. Woohoo!
Kanka bu yaz çok çılgındı değil mi? İki hafta kamp yapmaya gittim. Ha? Aknelerine yakalanmadan <laughs> kaçalım. Bu sivilceler sadece dönemsel. Yazın bittiğine inanabiliyor musun? Evet. Vay canına, bu Chloe mi? Anlaşılan tam bir fıstığa dönüşmesi için bir yaz yetmiş. Bir yıl bayağı fark yaratmış. Sivilcesiz çok iyi görünüyormuş. Bu yıl iyi başladı. Oo, evet. Buraya geliyor. Selam Chloe. Birkaç sivilcesi kalsa dert etmezdim aslında. Hastasın sen oğlum. Cevap vermek isteyen? Pekala Brian. Beyinlerinizi boşa harcamayı mı istiyorsunuz? Telefonlarınızı bırakın ve kedi resimleri yollamaktan vazgeçin. Dışarı! Niye kimse beni dinlemiyor? Dinleyin! Kediler hakkında konuşacak zamanın var mı? Git buradan. Kedilere özgürlük! Kedilere özgürlük ne? Kedilere özgürlük!
Kedilere özgürlük! Kedilere özgürlük! Ne? Kedilere özgürlük! Kedilere özgürlük! Gir tekrar içeri. Neredeyse pankartımı atıyordun. Kediler Thomas. Çoğu kişi için beden eğitimi dersi günün en güzel dersidir. Ama bazıları hariç. O, o Brian mı? Niye ortalıkta kasıla kasıla yürüyor? Futbolu bayağı ciddiye alıyor gibi ha? Pekala çocuklar, hazır mısınız? Ciddi değil değil mi? Eh, bir tur oynayalım bari. Ama bilmiyorlar ki Brian'ın hareketlerinin hepsi göstermelik. İnandırıcı olduğunu mu sanıyor? Ah! Ay! Hadi! Hadi! Umarım Brian buna hazırdır. Bu toplar bayağı hızlı uçuyor ha? Neredeyse oluyordu. İyiyim, merak etmeyin. Kalecinin gücü. Bu çok hızlıydı. Tuttum. Brian pek sporcu olmasa da en azından elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Ara verme zamanı.